Bugün kızıl olarak bildiğimiz Mars bir zamanlar gerçekten mavi olabilir miydi? Yörüngedeki uzay araçlarından elde edilen yüksek çözünürlüklü görüntüler Mars yüzeyinde şaşırtıcı izler ortaya koyuyor. Dünyadaki nehir deltalarına neredeyse birebir benzeyen yapılar. Peki bu deltalar bir zamanlar nereye akıyordu? Bilim insanları Mars'ın dev kanyon sistemi Valles Marineris çevresinde nehirlerin durgun ve geniş bir su kütlesine döküldüğünü gösteren tortul şekiller tespit etti. Bu şekiller yaklaşık 3 milyar yıl önce Mars'ta devasa bir okyanusun varlığına işaret ediyor. Üstelik bu okyanus, dünyadaki Kuzey Kutbu Okyanusu kadar büyük olabilir. Peki bu kadar büyük bir su kütlesi varsa, Mars'ta yaşam için gerekli koşullar da bir zamanlar mevcut muydu? Rüzgarların ve zamanın örttüğü bu eski deltalar, gezegenin geçmişinde akan nehirleri, dalgalanan kıyıları ve belki de yaşamın ilk izlerini saklıyor olabilir mi? O halde asıl soru şu: Mars, bize sadece kaybolmuş bir okyanusu mu gösteriyor, yoksa evrende yaşamın ne kadar kırılgan olduğunu da hatırlatıyor mu?
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.